İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hem farklı hanımlar hem de kullanışlı bir model olacak. Ee, kumaş olarak mor e, rengim var. Şöyle. Videoda tam çıkmasa da rengi mor. E, dört renk ip kullanıyorum. Ana rengi zaten yeşil ve diğer renkler şöyle. Krem, mor, pembe uydurdum. Siz dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İp markam Leylak marka ve hemen oyamın yapımına geçiyorum. İpimin uzun tarafını tutarak ilk zürafamdan batıp ipim üstte kalıyor. Alttakini çift dolayıp buraya ipimi sabitliyorum. Bir ileri zürafaya batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Şöyle bir tane zürafa. Bir ileriye batıyorum. Şöyle bir tane daha. Geriye gidiyorum. İlk yaptığım zürafaya batıyorum. Buradaki ipimi üzerine atarak şöyle geriye döndüm. İleri zürafaya batıp şöyle bir tane zürafa. Son zürafama batıp geriye gidiyorum. Şöyle. Küçük bir kayamı yaptım. Alttaki ileri zürafaya batarak şu ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Bu şekilde aşağı indim. Tekrar iki tane zürafa. Zürafa yaparken çift doluyoruz. Şöyle. Geriye gidiyorum. Tek dolayarak ileriye geliyorum, çift dolayarak geriye tek doluyorum. Şöyle yine bir kayamı yaptım. Alttaki ileri zürafaya batıp şöyle küçük bir kaya daha yaptım. Şimdi tekrar iki tane zürafa, İleriye, pardon geriye, tekrar ileriye, tekrar geriye. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı bu şekilde yaptım. İleriye batarak aşağı iniyorum. Devam edelim. Tekrar bir kaya yaptım. Tepesine pırpır yapmadan devam ediyorum. Hanımlar bu şekilde dört tane daha pırpırsız kaya yapıp gelelim. Hanımlar beş tane kaya demiştim ama çok yakın olacağı için ben yediye çıkarttım. Şimdi yedi tane kayadan sonra tekrar bir tane pırpır, tepesinde pırpır olan kayadan yapalım. Şöyle. Çok da yakın güzel durmuyor hanımlar. Siz mesafe olarak arasını istediğiniz kadar açıp sık yapabilirsiniz. Şimdi burada tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle. Hanımlar yazmalarınızı yaparken dediğim gibi başlangıçta iki tane yapabilirsiniz veya kafanıza göre. Sonra bir tane pırpırlı, yedi tane pırpırsız küçük kaya yaparak devam edelim. Ben şimdi buradaki bir tane daha kaya yapıp üst modelime geçeceğim. Şöyle bir tane daha küçük kayamı yaptım. Şimdi bu pırpır yaptığımız küçük kayaların tepesine modelimizi kuracağız. Hemen ipimi pırpırımın içine sabitliyorum. Şöyle tam ortasına ipimi sabitledim. Şuraya ortaya batarak bakın şöyle yanlardan batmıyoruz hanımlar. Tam pırpırımızın orta kısmına batarak üç tane pırpır yapalım içinde. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Şöyle ilk yaptığım pırpıra batarak geriye gidiyorum. Şöyle. İkinci yaptığım pırpıra batarak bir tane zürafa. Son yaptığım pırpıra batarak bir tane daha. İlk yaptığıma batıp geriye dönüyorum. Son yaptığım zürafaya batıp ileriye ve tekrar geriye. Bu şekilde küçük bir badem oluşmuş oldu. Şimdi pırpırımın içine batarak ipimi de bakın bol bıraktım. Bu şekilde indim. Bunu bu şekilde biraz kaydırıyoruz. Aynı şekilde üç tane pırpır. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. İlk pırpıra batarak geriye gidiyorum. İleriye batıp zürafa. Tekrar zürafa. Geriye batıp geriye gidiyorum. Tekrar ileriye zürafa. Tekrar geriye. Şöyle kaydıralım hanımlar. Pırpırımın içine batıp ipimi de bol bıraktım. Aşağı indim. Şimdi bir tane daha yapalım. bir, iki ve üç. Tekrar ilk yaptığım pırpıra battım, geri gittim. İleriye zürafa. Tekrar zürafa. Geriye gidiyorum. Tekrar ileriye zürafa. Geriye batıp gidiyorum. Şöyle tekrar pırpırıma batıp aşağı indim. Şuraya bir tane sık zürafa ve buradan ipimi koparıp geliyorum. İpimi kopardım. Çok yamuk duruyor ama şöyle bakın elimizle ortalayalım ki düzgün dursun. Şöyle ortaladım. Modelimiz bu şekilde.
Ütü ile çok daha güzel duracağını düşünüyorum. Aynı şekilde diğer rengi de buraya yapıp modelimi tam olarak göstermek istiyorum. Diğer rengimi de yapıp geliyorum. Hanımlar, diğer rengimi de yaptım. Aralarına dilerseniz pırpırlar yapabilirsiniz ama çok da modeli boğmamak gerek. O yüzden ben pırpır yapmadım. Modelim bu şekilde bitmiş oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanal-, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.